Hem benim şahsım hakkında desin ki, katiyen bizce tahakkuk etti ki bu adam altı yedi ay şiddetli hasta olduğu halde kendi cismine nazar etmemek ve ehemmiyet vermemek için gayet sevdiği doktorlara katiyen ne müracaat etti ve ne de ilaçlarını aldı. Hem dünyaya bakmamak ve hem de hizmet-i imaniyede ihlasına zarar gelmemek için on sene zarfında mahkemece ispat edilmiş ki harbi umumiye bakmamış, merak etmemiş. Yine siyasete ve dünyaya bir meyil uyanmamak için yirmi beş sene bir gazeteyi dinlemedi ve okumamış. Bütün kardeşlerine ve talebelerine de karışmayınız diye tavsiye etmiş. Hem maişetçe yalnız ve ihtiyar olduğu halde evham yüzünden kendisine yapılan sıkıntılara tahammül edip dünyaya bakmamış ve yirmi senedir istirahati için hükümete müracaat etmemiş. Zaruri bir hizmet olmadıkça kimseyi kabul etmiyor ve hiç kimsenin yardım ve ihsanını kabul etmiyor. Ve diyor ki, ben bu millet ve bu vatana en büyük, en elzem hizmet bildiğim imanlarına kuvvet vermek için Kur'an-ı Hakîm'in bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olarak bazı hakaik-i imaniyeyi dertlerime deva bulduğum gibi derhal kaleme aldım. İki sene üç mahkeme ve Ankara ehli vukufunun tetkikinden sonra bu millet ve vatana hiçbir zararı olmadığına dair ittifaken beraat kararı verildiği için bu hizmet-i imaniye devam etmek gayesiyle arkadaşına izin vermiş ki bazıları teksir edilsin. Hem biz bu adamdan işitiyoruz ki bu memleket ve millet ve hükümet bu eserlere şiddetle muhtaçtır. Hükümetin erkanlarından bekliyordum ki bazıları bu eserlere sahip çıksın. Çünkü ben ölmek üzereyim. Hem elim bağlı, sahip olamıyorum. İnşallah Ahmet Hamdi gibi dindar, muktedir zatlar benim bedelime sahip çıkacaklarına ümitle müteselli oluyorum. Bu vatanın ve İslamiyet camiasına yapacağınız bu kutsi vazifenizin mahkeme-i kübrada şefaatçi olmasına dua eder, hem de bilhassa o iki zata selam ederim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Leyle-i Kadir'de kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikate pek kısaca bir işaret edeceğiz, şöyle ki, Nev-i beşer bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve eşeddi istibdadı ile ve merhametsiz tahribatı ile ve bir düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fanteziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olması umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatın mahiyet-i insaniyesinin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla ve ebedperest hissiyat-ı bakiye ve fıtri aşk-ı insaniyenin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en sert, sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyasetin ruh-i zeminde pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görünmesiyle elbette hiçbir şüphe yok ki, şimalde, garpta, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen, nev-i beşerin maşuk-u mecazisi olan hayat-ı dünyeviyesi, böyle çirkin ve geçici olmasından, fıtraten beşerin hakiki sevdiği ve aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak. Ve elbette hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde verip bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip haber verip sarsılmaz kat'î delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle hayat-ı bakiyeyi kat'iyetle müjde ve saadet-i ebediyeyi ders vermesi, elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve dini hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli dini cemiyeti gibi, ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risaleinur, o mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muannit düşmanları teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu hatta hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'ani'nin dellallığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan bir mucize-i maneviyesi bulunan Risaleinur o vazifeyi yapıyor.
Ve aleyhinde dehşetli propagandalara ve gayet muannit zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci ve ikinci, üçüncü ve sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzem, şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder. Fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim, hem marifet, hem ibadettir. Haşiye, şayet biri biliyor, taallüm etmeye muhtaç değilse, ibadete muhtaç veya marifete müştak veya huzur ister. Onun için herkese lüzumlu bir derstir. Eski medreselerde beş on seneye mukabil, inşallah nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir ediyor. Ve hem hükümet ve millet ve vatan, hem hayat-ı dünyeviyesine ve siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunan Risaleinur'a değil ilişmek, tamamıyla terviç ve neşrine çalışmaları elzemdir ki, geçen dehşetli günahlara kefaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Salisen, bu Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı zevk ve şevk ile okumak çok ihtiyacım vardı. Halbuki elemli hastalık, maddi ve manevi sıkıntılar, yorgunlukla ve meşgalelerin tesiriyle telaş ettim. Birden Hüsrev'in şirin kalemiyle yazılan mucizatlı cüzler ve Hafız Ali ve Tahiri'ye pek çok sevap kazandıran parlak ve kerametli Hizbül Ekber-i Kur'aniye'yi birbiri arkasından okumaya başlarken öyle bir zevk ve şevk verdi ki bütün o yorgunlukları hiçe indirdi. Hiçbir vesveseye meydan vermeyerek pek parlak bir surette dersi Kur'aniye'yi onlardan dinlerken bütün ruhu canımla arzu ettim ve kastu azmettim ki mümkün olduğu derecede aynı Hizbül Ekber-i Kur'aniye gibi fotoğrafla mucizatlı Kur'an'ımızı tab edeceğiz inşallah. SaidNursi. Bu defa nurların galebesiyle ve manevi fütuhatıyla müsaade edilen kitaplarınızı Ankara'nın emriyle size iade etmeleri büyük bir faali hayırdır. Ve Risaleinur'un tam serbestiyetine bir vesile olduğu cihetle büyük bir fütuhat ve maslahat-ı nuriye oldu. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi.
Alil Ali Osman ve Çilingir Ali, Nur'un pek çalışkan kardeşlerimizin tebriklerini, ruhu canımızla hem bayramlarını, hem Leyle-i Kadirlerini, hem harika ve kıymetli ve çok sevaplı hizmet-i nuriyelerini tebrik ediyoruz ve muvaffakiyetlerine ve mahfuziyetlerine dua ediyoruz. Onlar Nur dairesini ebede kadar bir cihette minnettar ettiler. Allah razı olsun. Amin. Ali Osman'ın mektubunda isimleri bulunan kardeş ve hemşirelerimize birer birer selam ve dua ediyoruz ve dualarını istiyoruz. Ve mübarek bir kardeşimiz olan Kazım'ın ruhuna Cenab-ı Hak binler rahmet eylesin ve kabrini pürnur etsin. Amin. Ali Osman'ın mübarek kaleminin bir kerametidir ki, gönderdiği on beş parça risalecikler, aynı vakitte Konya Medrese-i Nuriye'sinin iki mühim şakirdi geldiler, aynı o risaleler bize lazımdır dediler, onlara verildi. Ali Osman'a daha geniş bir sahada sevap kazandıracaklar. Umuma birer birer selam ve dua ediyoruz. Aziz Sıddık kardeşlerim, Nur'un küçük kahramanlarından Muallim Mustafa Sungur, hem Eflani, hem Safranbolu, hem Kastamonu, hem İnebolu, hem Daday, hem Araç kardeşlerimizin namına bayram tebriği için yanımıza geldi. Biz de onu bir küçük Said olarak hem size hem o kardeşlerimize maddi ve manevi bayramlarını tebrik için gönderdik. Ve Emirdağ'ın Süleyman Rüştüsü olan Çalışkan Mehmet'i Siracün Nur'u almak ve harice giden kitapları anlamak niyetiyle İstanbul'a gönderdik. Nurların muarızları her cihetle mağlup olduktan sonra zahiren bize hoş görünmeyen ve hakikaten nurlara daha menfaatli bir plan takip ediyorlar. Güya nurcuların tesanüdünü kırıp bilinmeyecek bir tarzda bazı mühim erkanlarını başka yerlere gitmelerine sebebiyet veriyorlar. Halbuki onların gitmesiyle tesanüt kırılmadığı gibi gideceği yerlerde lüzumları var. Ez cümle Muharrem'i Tavas'a, Mustafa Osman'ı Karabük'e, Refet'i İstanbul'a gibi bazı kardeşlerimizi dağıtmaya sebebiyet veriyorlar. Bu kardeşlerimiz de onlara hissettirmeyerek güya kendi ihtiyarlarıyla gidiyorlar. Hakikat ise hiç ihsas edilmeyecek bir tarzda tesanüde zarar niyetiyle öyle zemin ihzar ediliyor. Hem bir planları da onların usulünce hapse müstahak olduğumuz halde hapsimize taraftar çıkmıyorlar, aman hapse girmesinler diyorlar. Sebebi birden Denizli hapsi bir nur medresesi olmasıyla hem oradan başka hapishanelere gidenler oraları tenvire çalışmaları gizli düşmanlarımızı bütün bütün şaşırttı. Onun için hapisten çıkmamıza onlar da taraftar oldular. Hem adliyeler, Risaleinur'un hakkaniyetine karşı bir nevi teslimiyetle, istikbalde gelecek olan şiddetli itirazdan çekinmek için çekindiler, keyfi kanunların aleyhimizdeki hükümlerini nazara almadılar.
Ve muannit bazı dinsizler, nurun hakikatine karşı mağlup olup inadı terk ettiler. Gizli düşmanlar da aman hapisten çıksınlar, yoksa hapishaneler nur medreseleri hükmüne geçecek diye üç kısımda müttefikan beraatimize taraftar çıktılar. Bu da inayet-i ilahiyenin Risale-i Nur'a verdiği bir keramettir ki, nasıl ki bu asrın en dehşetli üç büyük kumandanlarını korkutup, harika bir tarzda hem Mart hadisesinde hareket ordusunun başkumandanı, hem İstanbul'un eski Harbi Umumi'deki istilasındaki hareket-i milliye sırasında İstanbul'u istila eden dehşetli ecnebi kumandanı korkutup bize taarruz edememesi ve hem Ankara'da divan-ı riyasetinde en dehşetli reisin hiddetini tarziyeye çevirmesi gibi, üç adliyenin de dokunaklı, şiddetli müdafaata karşı binler bahane tutabildikleri halde hakperestane ve musalahakârane ittifakla beraat kararını vermeleri, elbette Kur'an'ın bir mucize-i manevisi olan Risale-i Nur'un bir kerametidir diye kat'î bu gece bir ihtar hissettim ve kaleme aldım. Fakat gayet müşevveş ve tasih ve ıslah edilmeden size gönderildi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Siracün Nur'un biri tamam, biri de bakiyesini iki parça aldık. Yanlışları pek az. Hata savabın küçük cetvelini leffen gönderiyoruz. Saniyen, madem Isparta manevi bir medresetü Zehra'dır ve madem o mübarek dershanedeki hükümeti şimdiye kadar mümkün olduğu kadar müsaadekârane davranıyor ve başta emniyet müdürü olarak takdirkârane Risale-i Nur'a bakıyorlar, biz oradaki hükümete karşı dost nazarıyla bakıyoruz. Ne yaparlarsa gücenmeyiniz ve gücenmeyeceğiz. Hem şimdiye kadar onların bize karşı az tazyikleri neticesinde ehemmiyetli hayırlar olmuş. Şimdi bir maslahat için bütün bütün serbest olarak her tarafa neşretmek, belki sırran tenevverat sırrına münafi olduğundan bir derece ihtiyat tavsiyelerinde bir hayır var. Salisen, Dadaylı ehemmiyetli muallimlerden ve kıymetli nur naşirlerinden Hafız Hasan'ın ve Nurcu iki mübarek mahdumlarının, Doktor Hakkı ve Hüsnü ve Araçlı Tahir'in ve Daday'daki Fuat gibi kıymetli kardeşlerimizin bayram tebriklerine mukabil, ruhu canımızla hem geçmiş bayramlarını hem nur hizmetinde sebatkârane muvaffakiyetlerini tebrik ediyoruz. Ve mektubunu lahikaya geçmek için leffen gönderiyoruz. Rabian, nur kahramanlarından Refet kardeşimiz, kendi sisteminde gayet ehemmiyetli Abdülehad namında bir büyük hocayı, Risale-i Nur'a tam bağlı bir kardeşi İstanbul'da bulmuş. Cenab-ı Hak ikisini de daima muvaffak eylesin. Amin.
Hamisen bir miktardır hiç görmediğim bir tarzda pek şiddetli bir alaka ile çoktan görmedikleri peder validelerine hararetli bir iştiyak ile ellerine sarılmaları gibi iki yaşından on yaşına kadar masum çocuklar faytonla gezdiğim vakit beni görünce aynen öyle uzaktan koşup benim ellerime sarıldıklarının ne hikmeti var diye hayret ediyordum. Birden ihtar edildi ki bu küçücük masumlar taifesi bir hissi kablel vuku ile ileride Risaleinur ile saadeti bulacaklarını ve tehlike-i maneviden kurtulacaklarını, belki de içinde çokları şakirt olacaklarını ve buranın maddi manevi havasına imtizac edemediğim için menfilere verilen serbestiyet münasebetiyle buradan gitmemekliğim için lakayt olan büyüklerin bedeline bizler nur dairesindeyiz, bizi bırakma, gitme gibi bir mana var hissettim. Kardeşlerim, merak etmeyiniz ve nurun fevkalade perde altındaki fütühatına kanaat ediniz. Şimdiye kadar hiçbir eserin böyle ağır şerait altında bu derece tesirli intişarını tarih göstermiyor. Hem tam serbestiyet verilmemesinin sebebi ve hikmeti, nurların fevkalade kuvvetinden korkuyorlar. Belki sarsıntı verecek diye tam takdir ve kabul etmek ile beraber şimdilik resmen intişarından telaş ettiklerini Diyanet Reisi Büyük Reis'le görüşmesinden haber alınmış. Eski gibi hücum yok. Belki musalaha istiyorlar. Fakat nurlar lehinde kuvvetli cereyanlar inşallah o telaşı iştiyakla resmen neşrine çevirecek. Hem çok enaniyetliler eserlerini tervic etmek için nurların meydana çıkmalarına kıskanmak damarıyla taraftar olmuyorlar. Merak etmeyiniz, nur galebe edecek.